Ne yap? Geç şöyle. Evet. Evet.
Ee, Ateş Bey ben neden buradayım anlamadım.
Ha anlamadın mı? Sen Ilgaz'ın yanında değil miydin kaza yaptığında?
Ben söyledim.
Sen mi söyledin?
Hı hı.
Sen nereden gördün ablacığım?
Aydos Leyla'ya aşk mektubu yazarken ben onları gördüm.
Berit ne alaka aşk mektubu falan?
Ablacığım sen sussan mı yine acaba? Hı?
Ya siz de bir konuş diyorsunuz, bir sus diyorsunuz. Kafam karışıyor işte.
Haklısın. Ee?
Bu arada yani her şey benim suçum.
Hı hı.
Evet Barış yanımdaydı ama onun gerçekten bir suçu yok.
Hı.
Ee, vallahi billahi yok Ateş Bey. Ama e, Ilgaz da gergindi. Yani azıcık bastı ve araba hiç beklemiyorduk yani. Değil mi?
Evet.
Tamam, tamam anladım. Uf, Barış gidebilirsin.
Ben de hemen şöyle efendim.
İlter, İlter, İlter ne yapıyorsun?
Efendim arz etmiştim avukat bey için.
Şu an sence bir mutlu aile tablosu var mı?
Evet bakıyorum. Evet. Evet ben daha mutlu bir anda tekrar.
Ne oluyoruz ya? Yani gerçekten ne oluyoruz ya? Yapmayın ya. Ben yokken neden kıyameti koparıyorsunuz?
Ne yapmışız, ne olmuş?
Ne demek ne yapmışsınız, ne olmuş? Ya bak ben şunu anlamıyorum. Hani sen güya araba kullanacak yaşa geldin ya. E o zaman kardeşinle kavga edecek yaşı geçmedin mi?
Leyla şikayet etti mi? O bizi şikayet edecek kendi işlerini yapsın bence. Kendi görevlerini yerine getirsin o.
İşi bu, Ilgaz işi bu. Ve siz de onu dinleyeceksiniz.
Bakıcımızın sözünü demek istedim.
Ben zaten dinliyorum, hiç problem yok.
Gıcık.
Ne dediğini duydum. Sensin gıcık.
Konuşma.
Susun bak, niye yapıyorsun bunu ya? Uzatma. Bak ne güzel. Örnek alın ya. Ve bir de Leyla bakıcıysa saygısızlık da yapamazsın. Böyle.
Kendi evimizde bile rahat yok ya. Bu ne ya? Leyla'nın bakıcımız olması bize karışabileceği anlamına gelmiyor, tamam mı?
Yeni kural koyuyorum. Anlaşıldı mı? Eğer yaşına uygun olmayan veya herhangi birinizin hayatını tehlikeye sokacak ne varsa Leyla karışıyor. Karışabilir. Bitti.
Sen istediğini yapıyorsun ama bize gelince sürekli yeni kurallar. Bu ne ya?
Ya neyi anlamıyorsun Ilgaz? Tamam, anlaman için odana git.
Ve ağlaya ağlaya günlüğüne yazacaksın.
Sen susun ya.
Sus ya.
Sen de odana git. Git. Yeter ya.
Küçük sen de.
Ben sizde geleceğim.
Nereye?
Siz Leyla'yla dışarı çıkacaksınız.
Onu, onu, aa, aa. Onu söyleme, onu söyleme, onu tamam mı? Evet çıkacağım ama onu söyleme. Söz mü? Hiç söylemeyeceksin.
Tamam.
Çak. Tamam. Ben de sana söz veriyorum. Ben seni dışarı çıkaracağım, tamam mı? Dondurma da yiyeceğiz. Ama hiçbir şey söyleme. Tamam. Tamam. Harikasın. Hadi git.